Rusya Devlet Başkanı Putin, Soçi kentinde yaptığı açıklamada, silahlı insansız hava araçlarını nasıl durduracaklarını öğrendiklerini açıkladı. Kremlin, geçtiğimiz haftalarda Türkiye'nin Ukrayna'ya insansız hava araçları satması üzerine dile getirdiği kaygıların gerçekleştiğini belirterek, insansız hava araçlarının Ukrayna'nın doğusunda istikrarsızlık ortamı oluşturduğunu savundu. Kremlin'in konusu açıklamalarının ardından Putin, Rusya'nın Soçi kentinde Savunma Bakanlığı ve Savunma Sanayisi yetkilileri ile insansız hava aracı kullanımı ve teknolojilerine ilişkin dikkat çeken bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantının başlangıcında konuşan Putin, insansız hava araçlarının son yıllarda özellikle silahlı çatışmalarda kendilerini kanıtladığını belirterek, hem insansız hava araçları kullanırken edindiğimiz kendi tecrübelerimizi hem de etrafımızda gözlemlediklerimizi analiz etmeliyiz dedi. Putin, insansız hava araçlarının çatışma noktalarında etkili olduklarına işaret ederek, son yıllarda silahlı çatışmalarda insansız hava araçlarının kendisini nasıl kanıtladığını, ne kadar etkili olduğunu ve bizim için ne kadar tehlikeli olabileceğini, Suriye'de gördüklerimizi kastediyorum, yani insansız hava araçlarıyla yapılan terör saldırılarını çok iyi biliyoruz diye konuştu. Putin, bu saldırıları nasıl püskürteceğimizi öğrendik ve bunu oldukça etkili bir şekilde yapıyoruz ifadesini kullandı. Rusya'nın insansız hava aracı teknolojileri konusunda çalışmalarını sürdürmesi gerektiğinin altını çizen Putin, şu anda hizmette olan iki binden fazla insansız hava aracımız var. Yapay zeka kullanımı ve bunları kullanma deneyimimiz de dahil olmak üzere insansız hava araçları üzerinde çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Hem insansız hava araçları kullanırken edindiğimiz kendi tecrübelerimizi hem de etrafımızda gözlemlediklerimizi analiz etmeliyiz değerlendirmesinde bulundu. Eski Ukrayna Dışişleri Bakanı Klimkin, Kiev Türk yapımı Bayraktar silahlı insansız hava araçları üzerinden P R yapmayı bırakma çağrısında bulundu. Eski Ukrayna Dışişleri Bakanı Pavel Klimkin, sosyal medya sayfasından yaptığı paylaşımda Kiev Türk yapımı Bayraktar silahlı insansız hava araçlarını Donbas'ta kullanarak P R yapmayı bırakma çağrısında bulundu. Klimkin, bunun üzerinden P R yapacak olursak diğer pek çok ülkeden asla silah alamayız. Silahlar P R için değil, zafer için olmalı ve Bayraktar'a bakınca, teknolojik olarak yapamayacağımız nelerin olduğunu anlamıyorum ifadelerini paylaştı. Her saldırı silahı için düşmanın bir yanıtı olabileceğine dikkat çeken Klimkin, ayrıca Ukrayna yönetimini yerli yapım askeri teçhizatları üretmeye başlamaya çağırdı. Klimkin, Sovyet silahlarına güvenemeyiz, ancak sürekli olarak başkalarından silah satın alamayız. İleride sadece kendi silahlarını üretenler hayatta kalacak. Eğer buna yatırım yapmazsak, her zaman birine bağımlı kalıyor olacağız ifadelerini kullandı.
Geçen hafta Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Donbas'ta Bayraktar tipi keşif ve taarruz amaçlı insansız hava araçlarının ilk kez muharebe amaçlı kullanıldığını, silahlı insansız hava araçlarının çatışma hattını dışına çıkmadan güdümlü bomba ile bir topçu silahını imha ettiğini açıklamıştı. Rusya Araştırmaları Merkezi Başkanı Salih Yılmaz, Ukrayna'nın, Türk insansız hava araçlarını kullanarak Türkiye ile Rusya arasında fitne çıkarmak istediğini söyledi. Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarını Ukrayna'ya sattıktan sonra bu ülkenin malı haline geldiğini vurguladığını belirten Yılmaz, ancak Ukrayna, Türkiye'ye sık sık atıfta bulunarak Türk-Rus ilişkilerinde anlaşmazlık çıkarmak isteyebilir. Rusya'nın bu tuzağa düştüğünü görüyoruz dedi. Rus askeri liderliğinin Türk silahlı insansız hava araçlarının Ukrayna'ya satışına çok sert tepki verdiğini ve Ankara hakkında oldukça sert açıklamalar yaptığını belirten Yılmaz, bu durum Türk toplumunu zorluyor ve Rus karşıtı duygular oluşturuyor dedi. Çeçen lidere suikast için Rusya tarafından Türkiye'ye gönderilen Rus ajanları, Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan kaçamadı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kararlı adımlarıyla, yurt içinde ve yurt dışında Türkiye'nin huzurunu, güvenliğini bozacak örgütlere operasyon yapılmaya devam ediliyor. Geçtiğimiz günlerde on beş kişilik Mossad şebekesini çökerten Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, bu sefer Rusya'nın altı casusunu yakaladı. Rusya Federasyonu hesabına çalışan dördü Rus, biri Ukraynalı, biri de Özbek, altı casusun Türkiye'deki Çeçen muhalif bir hedefe suikast planladığı ortaya çıktı. Daha önce de sık sık Çeçen muhalifleri öldüren Rus casusların hedefinde bu sefer, Türkiye'de yaşayan Abdülhakim isimli bir Çeçen muhalif lider vardı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonuyla suikast girişiminde kullanılacak susturuculu silahlar, casusların baskın yapılan evinin banyosunun tavanındaki gizli bölmeden çıktı.